Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Şükrana
Evet. Bir deney yapacağız.
deney yapacağım.
Ne deneyi? Aşı olmuş ya.
Aşağımış ya.
Herkes diyor ki bir T L yapıştırınca duruyormuş. Biz de dedik bir deneyelim bakalım. Yapışacak mı acaba?
Sıcak mı acaba?
Bir deneyelim mi?
Deney.
Başla. Aa, yapıştı. Parayı alıp başka yere yapıştırsana, duruyor mu? Aa,
Yapışmadı.
Yok.
yapışmadı. Para düştü yere.
Ya.
<laughs>
Bir dene. Aşı olan yere yapıştı vallahi. Durdu. Kaydı. <laughs> Gerçekten arkadaşlar aşı olan yere bir T L yapışıyormuş. Çatal da yapışır mı acaba? Deneyelim mi? Deneyelim bakalım. Aa, durmadı. Aşı olan yere getirmen lazım. Getir bakalım. Aa, olmadı. Ben de bir deneyeyim mi?
Para.
Nereye, neresi aşı olmuş? Bakalım çatalda duracak mı? Neresi? Hayır arkadaşlar, çatal durmuyor. Çatal kayıyor.
Çatalı.
Ama bir T L, nerede bir T L'miz?
Çatalı.
Şöyle yere düşmüş, alalım.
Anne bana.
Hadi bir daha yapıştır.
Verdim aşkım, yapıştır bakalım. Aa, kaydı yine.
Yok.
Dur bir dakika. Nerede?
Evet.
Evet, yapıştı, gördünüz mü arkadaşlar? Başka yerde durmuyor.
Orada durmuyor.
Sadece aşı olan yerde duruyor. Aa, yine düştü.
<laughs>
Buraya at baba.
Aşı olan yeri bulman lazım oğlum. Bak.
Heh.
Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz aşı olan yere bir T L yapıştırmaktı.
Evet. Para.
Videomuzu beğendiyseniz ne yapın?
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı
Yani
Güzel de
unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
konuşsan.
Evet, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Aa, bu ne?
Çınar'ı sevindirin, değil mi?
Ayaklar, kollar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Söyle.
Bana da aşı yaptılar. Oraya da yaptılar.
Evet arkadaşlar, biz geçen gün Çınar'a dört yaş aşısı olmaya gittik.
Şuna.
Ne yaptılar Çınar'a?
İki tane aşı yaptılar.
Ah.
Evet, iki tane aşı yaptılar ve hemşire abla ne dedi Çınar'a?
Dedi aferin.
Aferin.
Hı?
Dedi aferin Çınar, aslansın sen. Çınar çünkü hiç ağlamadı. Ama orada başka bir kız vardı. O ne yapıyordu o kız orada?
Bağırıyordu.
Evet, bağırıyordu, kulağımız şişti böyle. Ama Çınar iki tane aşı oldu. Bir bu tarafa, bir bu tarafa. Ama hiç sesini çıkarmadı. Acıdı mı aşı?
Ama biraz acı.
Birazcık. Ama Çınar hiç sesini çıkarmadı benim aslan oğlum.
Anne bak bu.
Aa, Çınar'a da yapıştı. Bence orası terlemiş diye durdu bu sefer. Koy başka yere. Aa, Çınar'a da yapışıyor arkadaşlar. Şuna bakar. Aa, düştü. Bakayım bir. Aa, para benim oğluma da yapışıyor.
Aa, demek ki simler tutuyor.
Senin ayağına da mı aşı yapmışlar acaba? Simler mi? Ayağında sim mi var?
Bak.
Bak anne bak.
Ayağında sim var, o yüzden sim yapıştırmış. Bakalım buraya tutuyor mu? Aa, burayı da tuttu ya. Allah Allah, biz de demiştik belki sadece aşı olan yer tutuyor. Ayağındaki ne? Ay bu ne? Arkadaşlar bakar mısınız?
Kız.
Ne güzel bir resim yapmış. Ne zaman yaptın sen bunu? Ben görmemiştim.
Evet. Ah.
Ben bu dövmeyi görmemiştim.
Anne durdu. Anne dur bir dakika. Burada durmuştu eskiden, şimdi durmamıştı, burada durdu.
Durdum. Aa, durdu mu? Evet durdu valla. Evet arkadaşlar, Çınar'a da para yapışıyormuş. Onu da anlamış olduk değil mi? Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atın bize.
Like atın bize. <laughs>